Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere ay boyunca severek kullandığım, sıklıkla kullandığım ürünleri ve bu ay yaptığım Kore alışverişimi detaylarıyla anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Ay boyunca kullanıp çok memnun kaldığım, hatta elimden düşürmediğim ürünleri anlatacağım size. Videonun sonunda mini bir Kore alışverişim olacak. Onun da detaylarını göstermeye çalışacağım. Normalde bu tarz videoları ay sonu ya da izleyen ayın başında anlatıyorum ama şimdi gündem nedeniyle gelecek hafta günün anlam ve önemine uygun başka bir videom girecek. O yüzden öne alma kararı aldım. Öncelikli olarak makyaj favorilerimle başlayacağım. Çünkü hazır indirimdeyken belki almak isteyenler vardır. O yüzden detaylı anlatmak istiyorum. Revolution'ın harika paletleri çıktı ve Sephora'larda satılan pahalı markalara muadil olabilecek çok güzel pigmentasyonlu kaliteyi içeriyor. Bu şu anda benim göz makyajımda da gördüğünüz harika bir palet. Tamamen mat renklerden oluşuyor ve nötr renklerden oluşuyor. İçinde siyahı, beyazı, toprak tonları, kahveler, kontür renkleri, gölge renkleri. Şurada da iki tane krem far var. İsterseniz baz gibi kullanabiliyorsunuz, İsterseniz eyeliner gibi kesik uçlu bir fırçayla gözünüze çekerek uygulama yapabiliyorsunuz. Revolution markasının on ikili far paletleri arasında bir tanesini de uygun fiyatlı makyaj videosunda göstermiştim. Işıltılı renkleri içereni. Bunun stoklara gelmesini bekliyordum. Geldiği gibi aldım ve hayran kaldım. The Master Icon paleti bu. Elbette bir makyaj videosunda uygulamalı bir şekilde detaylarıyla göstereceğim ama bugün göz makyajımda dün, önceki gün aldığım günden beridir sürekli kullandığım ürünlerden bir tanesi oldu. Şu anda indirimde, ben de indirimden yararlanarak satın aldım. beş yüz liraya alınabilecek performansı en yüksek, en başarılı paletlerden bir tanesi olmuş. En önemlisi gözlerime hiçbir şekilde alerji yapmadı. Performansını, duruşunu, renklerin birbiriyle uyumunu çok çok beğendim. Göz makyajımda görüyorsunuz. Sadece şuradaki beyaz rengin pigmentasyonu çok istediğim opaklıkta değil. Yani kireç gibi beyaz değil. Mesela Şeyda Erdoğan'ın markası A D V B'deki gibi bembeyaz değil. Ama göz pınarlarıma aydınlık görüntü vermek için de daha şeffaf bir beyaz ton olmuş. Şöyle görüyorsunuz renkleri de. Normalde toz krem arası, yani yumuşacık kadifemsi bir dokusu var. Çok toz gibi değil, uçuş uçuş kireç gibi değil. Uyguladım, görüyorsunuz. Çok da krem değil tabii ki, kadifemsi dokuda. Benim bugün göz kapaklarımda baz renk olan çok güzel bir ton, şahane duruyor. Göz kapaklarımdaki baz rengi görüyorsunuz. Gölgelendirme yapmak için ben şu iki rengi kullanmıştım. Hemen onları da göstereceğim size. Özellikle zaten koyu renklerin pigmentasyonu on üzerinden on olmuş. Çok çok beğendim. Ve bunları fırçanıza alıp gözlerinize dağıtmaya çalıştığınızda böyle çizgi gibi kalmıyor. Çok güzel bir şekilde harmanlayarak dağıtabiliyorsunuz. Paletteki mat siyahı göstereceğim size. Siyahın güzelliğine bakar mısınız?
Siyah farları da kullanmayı seviyorsanız, mat farları kullanmayı seviyorsanız çok güzel olmuş. Yine benim gölgelendirmede kullandığım birazcık daha sıcak tonlu bir kahve şahane duruyor. Krem farları bulaşmaması için şöyle koruyucu bantla birlikte göndermişler. Tekrar işinizi bitirdikten sonra yapıştırabiliyorsunuz. Bir tane acı kahve var, bir tane de simsiyah var. Yani bu paleti aldığınızda hem gece makyajında hem gündüz makyajında kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir göz kalemine ve eyeliner'a da gerek kalmıyor. Çok güzel baz gibi aynı zamanda göz kapaklarınıza uygulayabilirsiniz. Denedim, hiçbir şekilde gözlerimi yakmıyor. Bu tarz krem farlar egzaması olanlar bilecektir. Göz kapaklarımızı yakabiliyor. Bunda ben böyle bir sorunla karşılaşmadım. Tabii ki benim söylemim bu kesin böyledir anlamına gelmiyor. Ben de böyle bir etkisi olmadı. Çok kremsi yapıda bunlar. Yağ gibi kayıyor. Hemen uygulayabiliyorsunuz. Bu da gördüğünüz üzere kremsi siyah far. Renklerin yakından duruşunu da görüyorsunuz. En riskli olabilecek renkleri elimin üzerinde size gösteriyorum. Revolution bu serinin far paletlerinde bence aşmış. Zaten Revolution'ın far paletleri genelde güzel oluyor ama bunlar gerçekten on üzerinden on olmuş. Kiminle yarışır? Makeup by Mario ile yarışır. Natasha Denona'nın mat farlarıyla kesinlikle yarışır. Onlara muadil olabilecek renkleri de bünyesinde barındırıyor. Çok beğendim. Ben Watsons'ın app'inden satın aldım. Mağazalara geldi mi o konuda bir bilgim yok. Bilenler varsa videonun altına yazarlarsa çok sevinirim. İndirim dönemi bence kaçırılmayacak ürünlerden birisi. Göz makyajı ile başladık. Göz makyajı yardımcılarıyla devam edelim. Yves Saint Laurent markasının waterproof çok güzel göz kalemleri var. Yağ gibi gözünüzde kayıyor. Arka tarafında kendi fırçası da var. Hangi rengi aldıysam memnun kaldığım kalemler arasında ben yine indirim zamanı almıştım. Trendyol'daki kendi butiğinden satın aldım. sıfır iki numaralı dumanlı ışıltılı bir kahve. Göz kapaklarımda yine uygulanmış halini görüyorsunuz. Yağ gibi kayıyor. Şöyle rengini veriyor. Arkasında kesik uçlu bir fırçası var. Bununla isterseniz daha doğal hale getirebiliyorsunuz. İsterseniz daha keskin çizgiler yapabiliyorsunuz. Hatları düzgünleştirebiliyorsunuz ve dağıttığınızda, yaydığınızda şöyle bir görüntü elde ediyorsunuz. Sonrasında kalem sabitleniyor. Gözlerim yaşarsın, terleyeyim, yüzüme su gelsin, hiçbir şekilde dağılmıyor, akmıyor, bulaşmıyor ve gözlerimi, göz kapaklarımı rahatsız etmiyor. Performansını çok beğendim. Ton da inanılmaz güzel. Dumanlı makyajlar yapmak istiyorsunuz ama siyahları, çok acı kahveleri kullanmak istemiyorsanız harika bir renk. Farımla uyumunu görüyorsunuz. Göz kapaklarımdaki duruşunu görüyorsunuz. Ve markanın göz kalemleri kesinlikle bana göre on üzerinden on. Bordosunu aldım, haki yeşilini aldım, daha gold yansımaları olan kahveleri aldım. Hatta siyahı da var. Performansı kesinlikle çok başarılı. Makeup by Mario'nun dudak kalemlerinin içinden çıkan kalem tıraşla da açabiliyorsunuz. Sephora Collection'ın kalem tıraşıyla da açabiliyorsunuz.
Biliyorsunuz o kadar uzun süredir kullanıyorum ki boyu kısaldı bendekinin. Fırçasıyla birlikte duruşunda görüyorsunuz. Çok güzel bir kalem. Öyle güzel bir tonu var ki fırçasıyla dağıttığınızda ve şeklini verdiğinizde çok profesyonel bir görüntü elde ediyorsunuz. Aldığım günden beridir sürekli kullanıyorum. Bir süre daha kullanacağım. Yenisini almazsam kullanamayacağım. Ürün bitti. Bu kadar kaldı. Make Up For Ever markasının stick allıklarından, kremsi stick allıklarından yüz altı numara aldığım günden beridir kullanıyorum. Elime çok fazla swatch yapamayacağım. Çok fazla uygulama yapamayacağım. Kalmadı. Biraz daha kullanmak istiyorum. Sephora'nın Black Friday indirimini bekliyorum. Kesinlikle indirime girdiğinde bir tane daha alacağım. Ben bu tarz allıkları biliyorsunuz ki şöyle sık kılları olan bir fırçayla bir miktar alıp yanaklarıma tamponlayarak uyguluyorum. Direkt sürmüyorum. Alttaki ürünleri kaldırmasın, melazmamı açmasın diye en kontrollü şu şekilde uygulama yapıyorum. Tam istediğim görüntüyü de elde ediyorum. Hem fırçayı hem de allığı göstermek istiyorum. İkisi de elbette benim kadrolu favorilerim arasında. Allığı kesinlikle yeniden alacağım. Performansı şahane. Haus Labs markasının da kremsi stick allıklarından Fransa Sephora alışverişimde size göstermiştim. Yeni çıkardığı renklerinden Glossy Ginger rengi var elimde. Make Up Forever'a biraz benziyor. Yapı olarak benziyor. Yine alttaki ürünlerimi kaldırmıyor, melazmamı açmıyor. Bunun pembeliği biraz daha fazla. Diğerinin şeftali tonu birazcık daha ağır basıyor. Somon alt tonlu pembelerden bir tanesi. Bunun tabii ki ıslak bitişi öne çıkıyor. Şahane duruyor. Bunu da çok beğendim. Marka iki bin yirmi altı yılı içinde hangi ayda, hangi tarihte olur bilemiyorum ama Türkiye'ye gelecek diye konuşuluyor. Geldiği zaman keyifle kullanacağımız şahane ürünleri var. Kapatıcısı gibi, fondöteni gibi, allıklarının bir sürü rengini denedim. Kesinlikle şahane. Toz aydınlatıcıları, lip tintleri bence almaya değer ürünler arasında. Bu videoda bu favorim kalsın. Fondötenini eski videolarda anlatmıştım. Geçmiş videolarıma gidip görebilirsiniz. Marka Türkiye'ye gelirse zaten mutlaka bir tek marka videosu da kanalda olacaktır. Ay boyunca en çok kullandığım ikinci allığım da bu oldu. Baktım Make Up For Ever azalıyor. Buna geçeyim dedim. Buna da bayıldım. Performansı kesinlikle çok güzel. Yine aynı şekilde Sephora Collection'ın doksan numaralı aydınlatıcı fırçasıyla uygulama yapıyorum. Böyle sık kılları olan fırçalarla uygulamak lazım. Çok doğal bir şekilde yanaklarınıza ve uygulamak istediğiniz yerlere yedirebiliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde Beymen yüzde yirmi beş kozmetik indirimi yaptı. Beymen'in app'inden satın aldım. Mağazalara gidip almadım o Beymen Beauty Store'lara. Gezdim mağazaları. Bu arada Sephora'ya rakip olabileceğini düşünmüyorum açıkçası ben. Birazcık kalabalık varsa çalışanlarla da birlikte çok rahat gezemiyorsunuz. Bir ürüne bakabilmek için bayağı beklemiştim. Neyse, daha büyük mağazalar açılır. Şimdi hemen böyle yermeyelim. Ama ben kişisel deneyimimi aktarayım. Ürünleri detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Evet, hiç kimse başınızda beklemiyor ama <laughs> yardım isteyeceğiniz zaman da birini bulamıyorsunuz. Neyse, biz de neyi seviyoruz bilmiyorum. Bir şey soracağım zaman da birini de bulayım istiyorsunuz. Yani ihtiyacım olduğunda bulayım, ihtiyacım olmadığında dibimde bitsin değil. Sephora'yı ne kadar eleştiriyorsam onların da olumsuz yönleri varsa onu da eleştireceğim tabii ki. Beymen'den geçtiğimiz hafta App'ten yaptım ben alışverişimi. Kozmetik alışverişi yaptım. Chanel, Dior, Tom Ford gibi lüks markalar ve kendi bünyelerindeki diğer markaların hepsi yüzde yirmi beş indirime girmişti. Kolay kolay da girmiyor bu tarz indirimlere. Ben de Tom Ford'dan merak ettiğim birkaç parça ürünü satın aldım. Hatta markadan ilk allığımı almış olabilirim. Aldım ve bayıldım. Bu arada yirmi bin liralık kozmetik alışverişi yaptım. Kanalda canlı yayından anlatacağım Instagram'ın kanal kısmında. Bir tane bile tester koymamışsınız. Neyse, güzel paketlenmiş en azından. Geçen seferki gibi kutunun içine atıp yollamamışlar. Bu kez çok güzel, tek tek özenli bir şekilde paketlenmiş. Tom Ford markasından merak ettiğim bir allık vardı. TikTok'ta sıklıkla görüyordum. Çok da övüyorlardı. Sevdiğim makyaj artistleri de çok anlatıyordu. Nasıl diye çok merak ettim. Yanaklarıma bakar mısınız? Böyle güzel, blurlayan, doğal duran, sürdüğüm andan itibaren sürekli yanaklarıma bakıyorum. Ya gerçekten çok güzelmiş diyorum. Az önceki kremsi stick allıkları uyguladıktan sonra üzerinden de çok azıcık bundan geçiyorum. Makyajın havasını inanılmaz değiştiriyor. Online'dan bakarak, videolardan izleyerek bir renk seçtim. Çok anlatılıyordu çünkü bu renk bana yakışacak mı? Lekemi, melazmamı açacak mı? Çamur gibi mi duracak mı? Bilmeden aldım ama on üzerinden on seçim yapmışım. Markanın bu ikili allıklarından sıfır bir numara. Bir tarafta daha pembe tonlarında bir renk var. Diğer tarafta çok pudralı turuncu somon tonları var. İkisini harmanlayarak sürüyorsunuz. Şahane duruyor. Buna pembe tonları dedim ama pembelik barındırıyor. Yanık şeftali tonlu bir pembe. Bizim MAC'teki Ginger Lock allığımız var ya, onun toz versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bunu da Grand'ın toz versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Çok güzel olmuş. Natasha Denona'nın likit bronzerlarından Foxy rengi var elimde. Çok güzel bir ürünmüş. Ben bunu Fransa Sephora'dan almıştım. O zaman Türkiye'de stoklar yoktu. Artık var. Bunun bir açık tonu daha var. Onun da stokları gelmiş. Sepete hazırladım. Black Friday indiriminde onu da almayı planlıyorum. Çok açık fondötenler aldıysanız onun rengini cildinize göre yapmak için de minicik karıştırarak kullanabilirsiniz. Yine melazmamı açmadan yanaklarıma güzel bir ısıtma işlemi yapmak istersem minicik alıyorum üründen. Şahane duruyor, doğal duruyor. Allıklarınızla çok güzel bir şekilde harmanlanıyor ve melazmayı nötrlüyor. Klasik krem kontür uyguladığınız fırçalarınızla uygulayabilirsiniz. Mesela Nascita'nın kontür fırçasıyla elinizin üstüne bir miktar üründen alıp orada azaltarak yanaklarınıza uygulama yapabilirsiniz. Makyaj videosunda detayları göstereceğim. Daha ıslak bitişli. Yağlı ciltliyseniz tabii ki bir toz ürünle sabitleme yapmanız gerekiyor. Kuru ciltliyseniz eğer benim gibi onu uygularsınız. Sonrasında allığınızla diğer ürünlerinizle adımlara devam edebilirsiniz. on üzerinden on ürünlerden birisi olmuş. Uzun süre kullanılabilecek koskocaman bir ürün. Ben performansını çok beğendim. Ne oldu? Hoş geldin. Arkadaşlar Yennifer videomuza hoş geldi.
Şu an çok önemli bir işimiz var arkadaşlar, siz de anlamıyorsunuz yani ben bunu niye anlatıyorum? Yennifer'la ilgilenmem gerekiyor. Ayıp ediyorum. Değil mi Yennifer? Bak şimdi konuşmaya başlayacağım. Yennifer sabote edecek videoyu. Natasha Denona'nın maalesef mağazalarda büyük bir standı yok. Bir standı yok. Online'a özel. Ben Fransa'ya gittiğimde standın başında uzun saatler geçirdim. Videolar çekmeye başladı. Hazır standı varken uzun uzun saatler harcadım orada. Renklere öyle karar verdim. Bu da kesinlikle çok memnun kaldığım bir ürün oldu. Geçtiğimiz günlerde Instagram'ın kanal kısmında detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yine M A C'in bana göre en güzel kapatıcısı Studio Radiance kapatıcısı. Özellikle göz çevreniz çok kuruysa, çizgiliyse, göz çevrenizde daha nemli bitiş ve kapatıcılık istiyorsanız tercih edebileceğiniz en güzel kapatıcılardan bir tanesi. M A C'in renklendirmesi, skalası birazcık değişmiş, mutlaka deneyerek almanızda yarar var. N C on yedi buçuk numarası var elimde. Hiçbir indirim döneminde indirime girmiyor. Bu neden anlam veremiyorum. Ama M A C'in gelmiş geçmiş en güzel kapatıcılarından bir tanesi. Özellikle göz çevreniz çok kuruysa, aydınlık görüntü istiyorsunuz ve kapatıcılık istiyorsunuz. Müthiş bir ürün olmuş. Elimde görüyorsunuz N C on yedi buçuğun duruşunu. Bana en uygun renk bu ama Natasha Denona kapatıcıma göre yine daha koyu kaçıyor. Performansını en beğendiğim M A C kapatıcı diyebilirim. Hatta kapatıcıları ilk beşte sıralamam gerekirse bir numara Natasha Denona ise iki numara budur. Göz çevrenizi çok güzel bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Göz kapaklarınızı uygulayabiliyorsunuz. Sivilce iziniz, melazmanız, neyiniz varsa melazma görüntüsünde en güzel nötrleyen kapatıcılardan bir tanesi sarı alt tonlu çünkü. Fakat pudra uygulaması yaparken öyle pof poflarla ya da kocaman fırçalarla değil de Alixavi'nin mesela ben karıştırma fırçasını kullanıyorum ya, ona azıcık ürün alıp elinizin üzerinde azaltıp minik minik sabitleme yapmanız lazım. Muazzam duruyor. Yavaş yavaş dudak ürünlerine geçiyorum. Dudak kalemimi tekrar göstereceğim. Bugün dudaklarımda da uygulanmış halini görüyorsunuz. Maybelline markasının Lifter Liner'larının sıfır altı numarası tam bir dudak rengi. Özellikle daha pigmentli, daha pembe, mora dönük dudaklarınız varsa sizde dudak renklendirme rengi gibi duruyor. Oldukça kalıcı. Sadece sabah uyguluyorum. Bir şey yiyin için hiçbir şekilde sabitlendikten sonra yerinden oynamıyor. Hatta bazen komple dudaklarıma uygulayıp üzerinden sadece bir dudak nemlendiricisi geçiyorum. Şahane duruyor. Şu anda dudaklarımı çerçevelerken kullandım. Görüntü kirliliği için özür dilerim. Şurada iki tane uçuk var. Yara izini görüyorsunuzdur zaten.
Sakladıysam da ne mutlu bana. Bu benim uzun süredir favorilerim arasında, boyundan da görüldüğü üzere. Nerede bulursanız, indirimde yakalarsanız, eğer ki benzer zevklere sahipse çifter çifter alınması gereken ürünler arasında. Ve bu kalemi ben dudaklarıma neyle uyguladım? Yine Beymen'in indiriminden satın aldığım Chanel'in ışıltılı lip glosslarının yüz on dokuz numarası. Tam bir esmer rengi. Dudakları pembeden mora dönük pigmenti olanların rengi. Yani daha beş tonlarında dudaklarınız varsa elbette siz de kullanabilirsiniz ama sizde belki birazcık daha koyu durabilir. Esmerlerde istediği etkiyi verebilecek, bakın kalemle de ne kadar uyumlu glosslardan bir tanesi. Dudaklarımda kalemle birlikte duruşunu, dudak pigmentimdeki duruşunu görüyorsunuz. Elimin üzerinde de gloss'un kendi rengini görüyorsunuz. Bunu da yine çok beğendiğim, güvendiğim makyaj artistlerinde görüp satın almıştım. Hazır yüzde yirmi beş indirim varken sipariş ettim. O gün bugündür kullanıyorum. Işıltılı yansımaları var. Ağdalanmıyor, yapış yapış değil. E o kadar da olsun, o kadar para veriyoruz. Yakmıyor dudakları fakat parlak bir ürün olduğu için elbette dudakları olduğundan daha hacimli gösteriyor ki dudaklarım şu anda bunun yarısı kadar. İlerleyen haftalardaki videolarda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Clinique markasının dudak balmı, kuruluktan canı çıkmış. Hep videolarda söylerim ya, canı kanı kurumuş dudaklarınız varsa, sivilce tedaviniz yüzünden dudaklarınız çok kurumaya, kopmaya, yarılmaya, çatlamaya başladıysa anında toparlayan ürünlerden bir tanesi. Dudağım fena bir haldeydi. Yani dudağımın içinde hiç kolajen kalmadı gibi düşünün. Dudağımı nemli gösterecek bir şey kalmadı gibi düşün. Böyle poşet gibi büzüştü. O zaman sürekli uygulayıp dudaklarımı kendine getirdiğim ürünlerden bir tanesi ki ben bunu zaten çok uzun süredir kullanıyordum. Hazır indirimler varken yedekleyeyim dedim. Yine yok, stokta bulamıyorum. Gelirse iki tane alıp koyacağım. Bu öyle renk veren bir ürün değil. İçerik listesi çok başarılı. Muazzam bir içerik listesi var. Nem tutucular, nem çekiciler, nem kilitleyiciler hepsi var. Renk vermiyor. Katı kıvamlı değil. Bakın şöyle şeffaf bir ürün. Cebinize atacaksınız, çantanıza atacaksınız. Dudaklar kurudukça süreceksiniz. Anında toparlayıp kendine getiriyor. Ya da ruj uygulaması yapacaksınız. Mat ruj süreceksiniz. Dudaklar böyle çizgi çizgi pürüzlü görünüyor. Dudakları ruja çok güzel bir şekilde hazırlıyor. Performansını en çok beğendiğim ürünler arasında bu kesinlikle benim dudaklarımı güzelleştiren ürünlerden bir tanesi. Cilt bakımında çok istikrarlı ilerliyorum ve hep aynı ürünleri kullandığım için fazla fazla ürün size gösteremiyorum. Arada bir bunları tekrar hatırlayın diye gösterdiğim ürünler var. Bugün de The Ordinary markasının sülfür tozunu göstereceğim. Geçtiğimiz günlerde çok detaylı deneyimleme şansım oldu uzun uzadıya çünkü sivilcem çıktı. Spot sivilcelerden çıktı. P M S döneminde benim kadrolu çenede çıkan sivilcelerim var. Anında yatıştırıp kurutuyor. Deri altında çıkan sivilceleriniz varsa onun yüzeye çıkmasına yardımcı oluyor ve hızlı bir şekilde kurutuyor. Yalnız Sivilce tedavisi görüyorsanız, çok yoğun sivilceniz varsa yüzünüzde, aktif içeriklerle haşır neşir oluyorsanız, bariyeriniz hasarlıysa kullanmamanız lazım. O kadar etkili bir içerik ki asla aktif içeriklerle aynı rutinde yer almamalı. Parmaklarınızın ucuna azıcık alıyorsunuz, kremsileşiyor zaten. Onu sadece sivilcenin üzerine, geniş bir bölgeye asla sürmeyin. Gözlerime inanamadım sonrasında. Sivilcemi iyileştirmeye yardımcı olan en etkili içeriklerden bir tanesiymiş. Zaten toz şeklinde, kolay kolay da bitmez. Kullanım ömrü bitene kadar ürünü ancak bitirmiş olurum. Bu ne yapmışsınız böyle, The Ordinary mucizevi bir şey olmuş. Sivilcelerimi o kadar hızlı kuruttu ki çok mutlu oldum. Hemen iyileşme evresine geçirdi. Kuruttuktan sonra ben bir kendine geldikten sonra oranın dokusu bariyer onarıcı kremlerle de destekledim tabii ki. Cilt bakım rutininin son aşaması olarak kullanın. Ay daha geçmedi bir akşam daha süreyim, daha geçmedi bir akşam daha süreyim diye üst üste de dizmeyin. Bir gün sürdünüz, bir gün ara verin, tekrar sürün, sonra bekleyin. Harika bir içerik. Ay boyunca sıklıkla kullandığım ürünler bunlar. Çok severek kullandığım, arkasında durabileceğim ürünler bunlar. İçeriği değişmediği sürece arkasında durabileceğim ürünler bunlar. Minik bir Kore alışverişim oldu Olive Young'dan. Arkadaşım Kore'ye gitmişti. Kore'ye giden arkadaşa ben ne sipariş ederim? Round Lab markasının Birches güneş koruyucusunu sipariş ederim. Hangi kampanyası varsa, kaçlı satılıyorsa ikili görüyorsunuz. Stick ürünüyle birlikte görüyorsunuz. Bu dört tanesi Türkiye'de bir tane parasına satın aldım diyebilirim. Bir de yine Round Lab markasının Cica Cream seti vardı. Bu da kampanyalı bir şekilde satılıyordu. Bunu çok merak ediyorum. Yatıştırıcı bir içerik. Henüz Türkiye'ye gelmedi. Cosrx markası da Arbutin serum çıkardı. Çok merak ediyorum. Çok iddialı içerikler vardı. Denemeye başlamadım. Denediğim zaman paylaşacağım. Umuyorum Cosrx Türkiye'de bunu bizim ülkemize getirir ve düzgün bir fiyatlamayla satışa sunar. Ve yine Cosrx markasının şöyle arbutin içeren hidrojel maskeleri vardı. Bunlardan üç tane sipariş ettim. Denemek istiyorum. Bir tane de çok anlayamayabilirim. O yüzden birkaç tane sipariş ettim. Ve yine Cosrx'in yeni çıkardığı Ceramide Panthenol serisinin nemlendiricisi maalesef Mist oradaki Olive Young'larda da henüz yoktu. O yüzden Mist'ini aldıramadım. Nemlendiricisi Türkiye'ye de gelmiş ama Kore'de daha ucuzdu tabii ki. Bunu da aldım. Denedikten sonra paylaşacağım. Ve bir tane daha bariyer onarıcı krem aldım. Bu markanın Mist'ini de satın aldım. Onu şimdi denemek için masama götürmüşüm. Maalesef önümde değil. Denedikten sonra anlatacağım. Bu da alışverişime hediye olarak eklenen maskelerden birisi. Dünya kadar ürün var görüyorsunuz. Uzun süre kullanabileceğim güneş koruyucu stoğum da var ve çok komik bir paraya satın aldım diyebilirim. Kesinlikle çok karlı bir alışveriş oldu. Burada biliyorsunuz vergilerden dolayı, çeşitli durumlardan dolayı, döviz kurundan vesaireden dolayı çok pahalı satılıyor. Bir de fırsatçı satıcılar üstüne kendisi de zaten Türkiye'de hayat pahalı deyip üstüne kendisi de ekleyip daha da pahalı bir şekilde satıyor biliyorsunuz. O yüzden Kore'ye giden bir arkadaşım olursa eğer mutlaka belli başlı bazı ürünlerimi oradan getirtiyorum, sipariş veriyorum. Bunlar benim bu ay boyunca severek kullandığım ve bu ay Yapmış olduğum bir Kore alışverişi. Biliyorsunuz her cuma saat on yedi otuz bizim video günümüz ve video saatimiz. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ben yeni video yüklediğimde size bir bildirim geliyor. Tam aynı saatte, aynı dakikada, aynı günde burada buluşmuş oluyoruz. Ojem Rujum Rimelim benim Instagram ve TikTok adım, orada başka daha güncel paylaşımlarım da oluyor. Daha fazla paylaşımlarım da oluyor. Onları da kaçırmanızı istemem. Eğer ki Instagram'ın kanal güncellemesi size geldiyse benim Instagram'daki kanalıma da katılırsanız ücretli bir şey değildir. Gayet katıl diyorsunuz, katılıyorsunuz, o kadar. Oraya çok özel içerikler üretiyorum. Onları da kaçırmanızı istemem. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.